Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yunus Oynuyo kanalından e, tekrar karşınızdayım. E, arkadaşlar küçük bir duyuru videosu hem de küçük bir Minecraft P E videosu olacak bu. E, ilk olarak bu hafta video gelmedi çünkü bayağı hastalandım, bademciklerim falan şişti. O yüzden bu hafta video yüklemedim. E, bilgisayarı açtığımda da yüklemek gelmedi içimden çünkü uzanıyordum. E, şimdi hemen videonun konusuna geçeyim aslında. Bugün e, Minecraft Pocket Edition için bir e, güzel bir seed var. Şimdi New'e giriyorsunuz. Adresine giriyorsunuz. City C'de C'de Stevie yazıyorsunuz. Survivor Infinite yapıyorsunuz. Create World diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi direkt bir köyde başlıyorsunuz böyle. Ee, bazen <laughs> evet böyle bir buglu bir köy bu. Ee, ama direkt demircinin yanında başlıyor. Buradan işte bunları çökebilirsiniz. Ondan sonra bunun içinde bunlar var. Demir kılıç falan filan. Inter Milan. Evet arkadaşlar. Ha, bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, işte hem küçük bir duyuru hem de güzel bir Minecraft P E videosu oldu bu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.